Bunun peşinde bugün bu bir fırsat. Ben de muhalefetim. Bu yıl başında 500 aldın, şimdi 2350 mi 2300?
Oralarda da alan yok. Alan yok.
Ha, samanı alan yok.
Alınacak.
Haberi yok. Burada 19, 27 milyona 28 milyona mazot alıyoruz. Samanı getiriyoruz, para kazan. Belediye baş
Sabahın erken saatlerinde geldik. Erken saatte buraya satış yapmak için gelen şehir dışından saman satıcısı birçok arkadaşla sohbet ettik, çay içtik. Onlar oturdu, biz de oturduk onlarla birlikte. Çünkü saman almaya gelen neredeyse kimse yok. 5 ay, 6 ay kadar önce samanı şehir dışından nakliyesi dahil buraya getirdiğinde aşağı yukarı 500 ila 700 TL arasında her şey dahil satan, samanı da alan vatandaş bugün maliyetlerin 2100, 2200'ler, 2300'ler civarında. Sebebini de sorduğumuzda mazotun artışı ile ilgili, sadece nakliye değil, bunun yerinde de bir takım makineler ihtiyacı için mazot harcandığını ve maliyetin buralara geldiğini söylüyor. Alıcıya soruyoruz, 700'e 800'e saman alırken bugün 2300-2400'e niye almıyorsun? O da diyor ki bundan 5 ay önce 55-58 liraydı karkas etin fiyatı. Bugün %50 kondu, 88 oldu. Yani biz %50 farka razıyız. Yani 700 lira 500 lira civarındaki saman 9000 olsa olur. Biz de o karkas et fiyatına göre kurtarır. Fakat bizim karkas et fiyatımız 3,5 katı yükselen samanı alıp hayvana yedirecek güçte değiliz. Her gün inek kestiriyoruz. Hatta bir vatandaşımız diyor ki artık tavuk besliyoruz. Yem fiyatlarına yetişemiyoruz diyorlar. Saman pazarına geldik, gerçeği yerinde görmek istedik. Gördüğümüz gerçek vatandaşların anlattığının aynısı. Mazot fiyatından olabilir, şundan olabilir, bundan olabilir. Ama hayvancılıkta çok ciddi tehlike var. Saman fiyatları çok yükseldi. Karkas et fiyatları aşağıda. Garip bir durum var. Biz demiyoruz ki et fiyatı yükselsin ama biz diyoruz ki mazot fiyatları indirilsin. Saman fiyatı düşsün. Hayvanlarına saman alabilsinler. Yoksa bu ülkede hayvancılık gerçekten birçok vatandaşlarından bizzati dinliyoruz. Ne yaparsanız yapın vazgeçilmiş.